Sizlere tam pastane usulü, tam da pastaneden aldığınız gibi bir ay çöreği tarifi vereceğim. Hemen malzemeleri görelim. Yarım ölçü kakaolu kek, birer çay bardağı süt, kuru üzüm ve ceviz, yarım çay kaşığı tarçın, bir portakal rendesi, toz şeker ve üzeri için kırık fındık ve iki yumurta sarısı. Hamuru için elli gram tereyağı ve elli gram margarin, iki yumurta beyazı, dört buçuk bardak un, tuz, instant maya ve birer çay bardağı sıvı yağ, su ve süt. Önce iç malzemesini hazırlıyorum. Keki elimle ufaladım. Eğer kekiniz kakaolu değil sade bir kekse iç malzemeye bir yemek kaşığı da kakao eklemelisiniz. Ve ardından iç malzeme listesinde saydıklarımın hepsini karıştırıyorum. Malzeme listesini ayrıca videonun altındaki açıklama bölümüne detaylı bir şekilde yazdım sizler için. Bu karışım elimizle sıktığımızda birbirini tutacak kıvamda olmalı. Şimdi hamurunu yapıyorum. Burada bir püf noktası var. Ona dikkat etmek lazım. Mayayı da diğer tüm malzemelerle beraber koyuyorum. Çünkü hamurun çok kabarmamasını istiyorum. Ön mayalama yapmayacağım bu hamurda. Malzemeleri karıştırıp hemen şekil vermeye başlayacağım. Hamuru dinlendirmeyeceğiz yani. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullanacağım. Ben yine de tek tek sayarak gösterdim sizler için.
Evet, toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Ölçü bardağım da şu elimde gördüğünüz klasik su bardaklarından. Şimdi hamuru yumaklara ayırıyorum. Küçük bir mandalina boyutunda yapıyorum yumakları. Ben bu ölçüden tam on sekiz tane ay çöreği yaptım.
Evet, hamurları açıyorum. Hamurları nasıl açtığımı da gösteriyorum sizlere. İç malzemesini de yumak sayısına göre, yani on sekiz parçaya ayırıp şekillendirdim. Bu şekillendirdiğim iç malzemeyi hamurlara böyle diziyorum. Gördüğünüz gibi sarıp ay şekli veriyorum hamura. Ve tepsiye dizip yumurta sarılarını sürdüm. Üzerlerini de çatalla böyle çiziyorum.
Kırık fındıkları üzerlerine tam orta kısımlarına koyuyorum. Ve yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Nar gibi kızarmış ay çörekleri fırından çıktı. Gördüğünüz gibi bu pastane usulü ay çöreğinin yapımı çok kolay. Ben bir de içini göstermek istiyorum. Hamuru incecik ve eşsiz lezzetli. Muhakkak denemelisiniz. Afiyet olsun.